Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Geldik son burcumuz balıklara. iki bin yirmi üçün Şubat'ında balıkları neler bekliyor?
Güzel. Şimdi derin bakmamız gerekiyor biliyorsun gene.
Tabii yani.
Yani kavramlara çok derin ve çok...
Ya bana sorsan ben bu burç yorumlarına çok derin çekeceğim de hani biraz daha seyircimizin istediği şekilde biraz anlatmak gerekiyor.
Ya bir anket yaparım bak. Billur T V'de bir anket yaparım. Çünkü Billur T V'nin iki yüz bin kendisine ait devam eden seyircisi var. Şimdi burada bir karar vermemiz gerekiyor. Bu iki yüz bine mi hitap edeceğiz? Yoksa gel geç bir milyona mı hitap edeceğiz?
Ya şöyle düşünelim. Orada iki yüz bin çok güzel seyircimiz var, bizi izliyor. Hani tabii ki beşer dünyada da yaşadığımız için bunlarla ilgili bilgi aktaracağız.
Tabii.
Biz onları programlarımızda sohbet olarak yapıyoruz. Sadece onunla ilgili daha farklı planlarım var. Daha organize, daha bilgi aktaracak şekilde daha derin sohbetleri çevirmek lazım. Çünkü ya bir yerden sonra şimdi balık burcu arkadaşlar kızmasınlar. Yani şimdi özellikle bu ve Neptün ve Venüs kavuşumu olduğu için biraz derinlik anlatıyorum şimdi.
Tabii.
Bir de tam on ikinci evden geçen bir Satürn var. Dolunay da orada olacak. Şimdi dolayısıyla bir şeyin manasını çözdükten sonra beşer dünyadaki çatışma bittiğinde daha farklı bir noktada aslında tekamül ediyorsun.
Hı hı.
O zaman olaylar daha rahat anlaşılır hale geliyor.
Evet, evet.
Şimdi ben o taraftan bakmaya çalışan birisiyim ve genelde de oraya bakmak için de elimden geleni yapıyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla hani ben derinlik taraftarıyım. Çünkü ondan sonra gerçekten yani tabii ki.
Ben de öyleyim biliyorsun.
O yüzden bazı şeylerin artık anlamını yitirmeye başlıyor. Ama o peşinde koştuğun ya da arzularının, tutkularının yarattığı hayallerinin peşinden gitmek değil. Bu biraz anlamını yitirmeye başlıyor.
Evet.
Şimdi aslında balıklar çok spiritüel, çok ruhani olan insanlar.
Mistik insanlar.
Gerçekten. Çünkü mesela biz hani başa, balığı başa konuşurken de biraz daha özelliklerini anlatırken de baktığımızda başak balık hattı aslında aynı enerjiyi taşıyan hatlardır onlar baktığınızda. Onlar da empati tarafı çok yüksek, her ne kadar analitik de olsak buraların da empati tarafı çok yüksek balıkların. Dolayısıyla buralar bence ben o aksa çok değer veriyorum. Aynı zamanda bir eğitici, öğretici bir akstır her şekilde.
E, altı on iki çünkü karma ile alakalı. Abi şimdi biri simya, alşemi, Dimitria, diğeri de pikon.
Ve çok derin yerler.
Yani altı on iki o kadar önemlidir ki.
O yüzden hani onu aldık mı, adam geldi mi, hayatıma giriyor mu, derinliği, yani şimdi bunlarla uğraşma, o bana şunu söyledi de ben ona işte kendimi kabul ettirdim, edemedimle uğraşmaktansa ben daha altındaki kökteki sorunla uğraşmayı daha çok tercih ediyorum.
Balık başak.
Çünkü o zaman aydınlanma oluyor.
Evet.
O zaman öyle şeyleri çözüyorsun. Şimdi biz bu beşer hayattaki takvimi alıp bir şekilde kendi hayatımız doğrultusunda neye bakmamız gerekiyor? Evet işte üç Şubat'ta bu olacak, dört Şubat'ta bu olacak ama onlar olurken sen o olayı nasıl deneyimledin? O sana ne öğretti? İçeride nasıl sindirdin kısmını eğer kendine almazsan e aynı tekrarı yaşamaya devam edeceksin. Şimdi o yüzden oradan bakınca bakma aslında bir yerden sonra o soruyu sormak da bana da hani basit geliyor diyeyim.
Evet.
Dolayısıyla derinine inmek lazım. Ben o yüzden arkadaşlar mümkün olduğu kadar kendimizi geliştirelim. Biz bu kanalda bunu söyleyebileceğimizi düşünüyorum. Yoksa astrolojideki diğer hiçbir şeyi eleştirmiyorum. Yanlış anlamayın. Hepsi bir yol. Ben de bir şeyleri keşfederken o yollardan gel- geldim.
Hepimiz geldik. Ben de öyle.
dört Şubat'ta başıma ne gelecek acaba merakıyla da başlayarak geldim. Bu çünkü bu işin adımları. Ama nedir? Öğrenme tekniklerinden bir tanesi sistematik pekiştirmedir.
Tabii.
Bunları öğrendikten sonra devamında hani bir sürü şey derinine gidip kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla şimdi bu kadar on ikinci ev transitinden Satürn yemiş, üzerine artık Neptün Venüs kavuşumuna giren bir burcun
Neler yaşadı? Neler.
e, çok daha farklı bir akışla artık hayata bakacağını düşünüyorum. Ben ki gerçekten bir de Satürn yükselenlerin üzerine gelince bambaşka yeni bir yedi senelik süreç başlayacak. Yeni fresh start verilecek. Yani bu son dönemde nasıl hazırlanıyorsun?
Aynen.
Artık bence bu Mayıs'a kadarki süreçte artık son dönemler.
Evet, çünkü tabii tabii tabii.
Dolayısıyla Şubatlarını nasıl geçirecekler?
Tabii tabii. Plüto da on ikiye giriyor. Yani Şubat şimdi aslında yani Satürn'den önceki son çıkış. Ve orada Satürn'den önceki son çıkış.
Köprüden önce son çıkış mı diyorsun yani?
Evet, köprüden önce son çıkış ama şimdi Venüs-Neptün kavuşumu tam on dört Şubat, tam kavuşum. Çok önemli bir kavuşum. Yani bir kısım balıklara gerçekten aşk getirir. Gerçekten şimdi o köprüden önce son çıkış dediğimiz şey de bir kısım balık ve başakta şu. Şimdi Satürn sorumluluk yüklüyor ya buna. Ee, o sorumluluğu nasıl sorumluluk sahibi olacak? Şimdi otuz yaşında bir başaksın, otuz yaşında bir balıksın.
Bak burayı anlatır mısın? Şunun için söylüyorum. Şimdi mesela konuşulan yerlerde çok negatif konuştuğunuz denilen şeyler olduğu zaman
Tabii yani bir bütünsellik var orada.
şimdi bütünsel anlatıyorsun, okey, ama yani burada ya işte korku paniğe girdim. Şimdi paniğe girmek haricinde biraz şundan çıkmak lazım. İnsan vücudu nasıl gelişiyor? Mesela nasıl kas yapıyoruz? Ağırlığın altına girerek, değil mi? Nasıl gelişiyoruz? Sorumluluk alıyor.
Bilinçlenmek gerekiyor bak.
Zihnimiz nasıl gelişiyor? Yani eğer her şey çok rahat olursa, hayatta hiçbir şeyin sorumluluğunu almazsam, eyleme geçmezsem ben gelişemiyorum. Çok ilginç bir şekilde beyin de bir miktar stres altına girmediğinde gelişmiyor.
Tabii, tabii.
O yüzden her şey denge.
Eylem. E şimdi tabii, denge.
Billur diyor ya denge diye.
Her şey denge.
Şimdi dengeye gelebilmek için o stres de lazım. Eyvah ben ne yapacağım paniği değil. Sadece şöyle, neye gelişime gideceğim? Ne tarafa gelişiyorum?
Bak şimdi.
Ne, ne olur bu şekilde anlatırsan hani en azından daha açıklayıcı, daha ılımlı, daha güzel gider.
Tabii bak. Tamam. Şöyle oluyor.
Daha korku yaratmamış oluruz.
Şimdi bütünsel baktığın zaman şimdi en basitinden Venüs ile Neptün'ün kavuşumu na doğru gidip arkasından Satürn'e, sonra da Uranüs'e gidecek. Uranüs ikizlere gidecek ve önümüzdeki on yıl var. Şimdi bak burada Venüs ile Neptün geliyor balıkta.
Satürn Kova'dayken Juno Jüpiter kavuşumu, arkasından iki bin, e, Mart'ta Satürn balığa giriyor. iki bin yirmi beş sonu iki bin yirmi altıya kadar etkisi var. iki bin yirmi altı sonrasında da Uranüs ikizlere geçiyor. Şimdi bak, bu bir başlangıçtır. Şimdi astrolojide hayatı sembolize etmek ve planlamak vardır. Hele biz ezoterik ve karmik astrologlar bu muhteşem plana ve muhteşem zinciri çok iyi görürüz. Ama bunu doğru yönetmek gerekir. Köprüden önce son çıkış nasıl? Venüs ile Neptün'ün Jüpiter pozisyonuyla beraber bir kısmı tanıştılar. Bir kısmı flört ettiler. Bir kısmı aşık oldular. Bir kısmı evlendiler. Bir kısmı da aşık olmak üzereler. Bir kısmı şu an bu videoyu ayın birinde seyrediyor ama ayın on dördünde, on yedisinde, yirmi birinde öyle biriyle tanışacak ki Allah Allah bu adam bu işi bitirmiş diyecek Oğuzhan Hoca. Metaverse'ü önden görmek. Bunun tek anlamı şu. Niçin olur bu? Basit. Ciddiye alınacak olaylara gidiyorlar. Satürn ne demektir? Ciddiyet demektir. Neden ciddi? Tanışırsın, nişanlanırsın. Mart'tan sonra Satürn oraya girer. iki buçuk yer. Bir evliliğin sorumluluğunu alacaksın. Sevgiler.